Evet millet, on birinci sınıf ikinci dönem birinci matematik yazılı sorularıyla tekrar karşınızdayım. Şimdi bu soruların mutlaka çıkacağını düşünüyorum. Esas ölçü çünkü her yazılıda her okulda çıkar bunlar. Şimdi birinci sorumuz üçe ayırdım ben A, B, C şıkları diyor. Öbür türlü çok kolay olacaktı çünkü. O yüzden üç parçada ayrı ayrı inceleyeceğiz. Eksi bin dört yüz elli derecenin esas ölçüsünü buluyoruz. İzleyin. bin dört yüz elliyi ne yapıyoruz? üç yüz altmış ile tokatlıyoruz, bölüyoruz. dört tanesi bin dört yüz kırk, kalan ne? on. Tabi esas ölçümüz on değil. Esas ölçümüz ne arkadaşlar? üç yüz altmıştan on dereceyi çıkarıyoruz. Ne diyoruz? üç yüz elli derece. Peki radyanda ne yapıyorduk? yüz kırk ikiyi paydan iki katı ona bölüyoruz. Bakın bunun iki katına böleceksiniz. on dört kere on yüz kırk, kalan ne? iki. ikiyi aldım. Yanına pi yapıştırdım. Şuradaki beşi getirdim altına. iki pi bölü beş bizim esas ölçümüz arkadaşlar. Peki ekside ne yapıyordum? on yediyi yine artıymış gibi paydan iki katı dörde bölüyorum. dört kere dört on altı, kalan ne? bir. Şimdi biri aldım. Pi'yi yapıştırdım. bir pi bölü iki dedim. Yalnız esas ölçü olarak ne yapacağım arkadaşlar? iki pi'den çıkarıp söyleyeceğim. iki pi eksi pi bölü ikiden iki kere iki dört, bir pi çıktı. üç pi bölü iki olarak karşımıza çıkacak. İkinci sorumuz özdeşlikler. Bildiğiniz her şeyi yazın. Kosek neydi arkadaşlar? bir bölü sin x. Tan neydi? Sin x bölü cos x. bir artı tan yerine sin bölü cos yazdık. Karesi sin kare x bölü kosinüs kare x. Şunlar hemen birbirini gıdıklıyor. Ne kalıyor? bir bölü cos x kalıyor. Aşağıda payda eşitledim. bir var. Cos kare x ile çarptım. bir ile çarptım. Cos kare x artı sin kare x bölü cos kare x. Şurada zaten ne arkadaşlar? bir. O zaman bir bölü cos x bölü bir bölü cos kare x. Onu da taklattıralım. bir bölü cos x çarpı cos kare x. Şunların biri gider. Cevap cos x olarak karşımıza çıkıyor. Üçüncü sorumuz bölge sorusu arkadaşlar. Pi bölü iki doksan, pi yüz seksen. Hangi bölge burası? İkinci bölge. Hemen bütün sınıf kara tahta coşardan bölgedeki işaretleri aklınıza getireceksiniz. Dik üçgeni çizdim. Şuraya doksan dedim. Şuraya x dedim. Cos neydi arkadaşlar? Komşu bölü hipo. Komşumuz üç şura. Hipomuz beş. Pisagor'dan burası ne? dört. Tan x'i buluyorum şimdi. Tan x neydi arkadaşlar? Karşı bölü komşudan dört bölü üç. Yalnız bölge ikinci bölge tanjantı orada eksi. Sin x'i bulacağız. Sin neydi? Karşı bölü hipodan dört bölü beş. Orada sin artı. O halde eksi dört bölü üç ile dört bölü beşi topluyorum. Payda eşitle eksi yirmi artı on iki bölü on beşten eksi sekiz bölü on beş olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Diğer sorumuz derece dakika saniye sorusu. Önce B iki ile bir genişletelim. B iki ile çarp kırk derece otuz dört dakika altmış dört saniye. E, A'yı üç ile genişletelim.
otuz derece kırk beş dakika kırk sekiz saniye. Hemen bir çıkarma yaptım. altmış dörtten kırk sekiz çıktı arkadaşlar. altı, yirmi altı e, saniye. E, otuz dörtten kırk beş çıkmaz biliyorsunuz. Hemen bir elde aldınız. Burası otuz dokuza düştü. Bura bir altmış arttı. doksan dört oldu. on dörtten dokuz, e, sekizden dört, dört dakika oldu. otuz dokuzdan otuz çıktı arkadaşlar. dokuz derece. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bazen işlem hatası yapıyoruz. Bunları hoş göreceksiniz. Ee, önemli olan gidişat, yol. Bunları bilmeniz. Şimdi arkadaşlar arklarda biliyorsunuz parantez içinde U diyordum ben. Yani şöyle ark sinüs iki bölü üç ne olacak arkadaşlar? U. O zaman ne yapacağız? Sinüs U nedir? Sinüs U iki bölü üçtür. Hemen dik üçgeni patlatacağız. Şura doksan, şura U. Sin neydi? Sin karşı bölü e, hipoydu. Karşımız iki, hipomuz üç. Pisagor yapalım. Şuraya A dedim. üçün karesi eşittir A'nın karesi artı ikinin karesinden. dokuz eşittir A kare artı dörtten. beş eşittir A kare ise A ne arkadaşlar? Kök beş olarak karşımıza geliyor. Peki biz ne istiyoruz? Bir bakalım. Tanjant U istiyoruz. Tan U da karşı bölü komşudan iki bölü kök beş. Payı paydayı mutlaka eşlenikle çarpın arkadaşlar. Öğretmen bunu ister. iki kök beş bölü beş olarak karşımıza gelir. Altıncı sorumuz. Şimdi arkadaşlar şunu bilmemiz lazım. A küp eksi B küpün açılımı neydi bu? A eksi B çarpı birincinin karesi, birinci ikincinin çarpımı ters işaretlisi, ikincinin karesi. O zaman açılım şuna dönüyor. Sin küp x eksi cos küp x. Sin x eksi cos x çarpı birincinin karesi sin kare x artı birinci ikinciyi çarptım. Sin x çarpı cos x artı ikincinin karesi cos kare x. Arkadaşlar bunu vermiş zaten bize. Kök üç bölü iki. Şu zaten şu ikisi nedir bu vatandaşlar? Toplam birdir. bir artı sin x çarpı cos x'e döndü soru. Hemen şurada sin x eksi cos x karesi kök üç bölü ikinin karesi, yani sin x eksi cos x eşittir kök üç bölü ikide her iki tarafın karesini aldım. Alıyorum. Sin kare x eksi iki tane sin x çarpı cos x artı cos kare x eşittir üç, kök üçün karesi üç, ikinin karesi dört. Şu zaten bir yapıyor. bir eksi iki tane sin x çarpı cos x eşittir üç bölü dört. Şimdi onu buraya bunu buraya atarsak bir eksi üç bölü dört eşittir iki tane sin x çarpı cos x. dört, üç çıktı. bir bölü dört eşittir iki tane sin x çarpı cos x. Hemen şuraya çekim aşağıda kaldı. Sin x çarpı cos x ne oldu her iki tarafta ikiye bölünce bir bölü sekiz oldu. Getirdim onu da buraya monte ettim.
Kök üç bölü iki çarpı payda işte sekiz kere bir sekiz, bir daha dokuz bölü sekiz. Bu da arkadaşlar devam edersek dokuz kök üç bölü on altı olarak karşımıza gelecektir. Yedinci sorumuz yarım açı sorusu arkadaşlar. Şimdi şu cos dört x yerine yarım açıdan yazacağım ama öyle bir açılım yazacağım ki şu biri yok etmem lazım. İçinde eksi birli geçeni yazacağım. O zaman bir artı iki tane cos kare iki x eksi biri yazdım. Altına cos iki x'i yine yazdım. Bu biri yok etmemiz lazım. E, yarım açıdan e, yazalım diyeceğim ama tamam, hadi yarım açıdan yazdık. O zaman ne oldu arkadaşlar? bir e, artı iki tane cos kare x eksi bir bölü sin dört x, onu da e, iki tane sin iki x çarpı cos iki x şeklinde açtım. Eşittir üç bölü beşmiş. Arkadaşlar şunlar gitti. Cos x, cos iki x'lerin de bir tanesi gitti. O zaman ne kaldı burada? iki cos iki x kaldı. Burada şunlar gitti. Ondan sonra şu ikiler gitti. Şöyle kaldı. Bir yazalım bakalım. Cos kare x bölü sin iki x çarpı cos iki x kaldı. Eşittir üç bölü beş. Şimdi arkadaşlar şunlar da birbirini götürüyor gördüğünüz gibi. O zaman şöyle kaldı. iki çarpı cos kare x bölü sin iki x. Onu da iki çarpı sin x çarpı cos x diye açtım ben. üç bölü beş. Şunlar da birbirini götürdü. Şunların biri de birbirini götürdü. Cos x bölü sin x kaldı. O da üç bölü beş. Cos x bölü sin x kim arkadaşlar? Cot x zaten. Cot x üç bölü beş olarak karşımıza çıkıyor. sekiz sorum toplam fark formülü arkadaşlar. Şuraya x, buraya y dedim ben. Ben ısrarla tanjant x artı y'yi bulacağım. Yani şu tanjant a, o da tanjant x artı y, o da tan x artı tan y bölü neydi? bir eksi tan x çarpı tan y idi arkadaşlar. Şuradan bana hemen tan x'i söyleyeyim. Karşı bölü komşudan bir bölü üç. Tan y'yi yazdırın arkadaşlar. Karşı bölü komşudan iki bölü üç. Peki hemen yazıyorum bunları da yerine. bir bölü üç artı iki bölü üç bölü bir eksi bir bölü üç çarpı iki bölü üç. Yukarısı üç bölü üçten bir oldu. Aşağısı bir eksi iki bölü dokuz oldu. bir bölü dokuz kere bir dokuz iki çıktı. yedi bölü dokuz. O da taklattı dokuz bölü yedi. Tabi bize kotanjant A'yı soruyordu. Kotanjant A'da tanjant A'yı dokuz bölü yedi bulmuştuk ya. Tekrar yedi bölü dokuz olarak karşımıza gelecek. Dokuzuncu sorumuz arkadaşlar dik üçgen sorusu yine. Şurada hemen bir paralel atalım şöyle. Şurası da altı, şurası iki. sekizden buraya altı kaldı. O zaman burada alfa. Burada bir e, ikizkenar üçgen çıktı. İkiz, ikizkenar üçgendeki en temel özellik neydi arkadaşlar? Tepeden gelen yükseklik tabanı iki eş parçaya bölüyordu. iki iki diye.
Hemen şurada bir piso patlatalım. Şuraya x diyelim. altının karesi eşittir ikinin karesi artı x'in karesi. otuz altı eşittir dört artı x kare. otuz iki eşittir x kare. X eşittir on altı çarpı ikiden dört kök iki birim arkadaşlar. Peki bizden kim istiyor? Tanjant alfa istiyor. O da karşı bölü komşudan dört kök iki bölü ikiden iki kök iki olarak karşımıza geliyor. Son sorumuz denklem sorusu arkadaşlar. Denklemi de şöyle yapacağız. Şimdi önce herkesi buraya alalım. iki tane sinüs kare x eksi üç tane sinüs x eksi iki eşittir sıfır. Bunu iki sin x'e sin x eksi ikiye artı bir diyelim. Düz çarptım, veriyor mu? Eksi dört sin x artı bir sin x topladım. Eksi üç, eksi üç sinüs x. Çapraz yazıyorum. iki sin x artı bir eşittir sıfır veya sin x eksi iki eşittir sıfır. Buradan sin x eşittir iki olur. Hangi açının sinüsü iki olur? Hiçbir açının. Çünkü en büyük ne olur? Artı bir olur. biri geçemez. Buradan iki sin x eşittir eksi bir. Sin x eşittir eksi bir bölü iki. Hangi açının sinüsü eksi bir bölü iki? Önce hangi açının sinüsü bir bölü iki arkadaşlar? otuz derece. otuz derece. Teta eşittir otuz dedim. Bunu sinüsün eksi olduğu üçüncü bölgeye gönder. Bölgeye gönder. O da ne oluyor arkadaşlar? yüz seksen artı otuzdan iki yüz on derece. O zaman şöyle yapalım. Sinüs x eşittir sinüs iki yüz on. Hatırlarsanız sinüsün çözümünde ne yapıyorduk? X eşittir iki yüz on artı iki k pi veya x eşittir ee, ikinci bölgedeydi arkadaşlar. Pi eksi yani yüz seksen eksi iki yüz on artı iki k pi'ydi arkadaşlar. Buradan ee, çözümü şöyle yazabiliriz direkt çözüm kümesini. X'lerden oluşuyor. Öyle ki x eşittir iki yüz on artı iki k pi veya x eşittir eksi otuz artı iki k pi. Tabi k eleman tam sayı deyip kümeyle kapatacağız arkadaşlar. Evet, bu ilk sınavımızdı. Bundan sonra birkaç tane sınav daha atacağım yazılıya kadar. Ee, lütfen e, dikkatli bir şekilde e, bu soruları çözelim. Çözdüğümüz takdirde başarılı olacağımıza eminim sınavlarda.